Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Deha dizisinde bu haftaki bölümü gerçekten bizleri ekranlara kilitledi. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Esme'nin çok geri planda kaldığı konuşuluyor arkadaşlar. Esme karakteri daha fazla yer alacak mı senaryolarda? En azından İmre karakterinden daha fazla yer alması gerekiyor. Çünkü Devran'ın sevdiği kız ama dediğim gibi İmre karakteri Esme'den daha fazla yer alıyor. Önümüzdeki bölümlerde İmre cephesinde sürpriz gelişmeler bizleri bekliyor olacak. İmre'nin diziye veda etme ihtimali var mı? Bu da konuşuluyor. Ben veda edeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar büyük bir ihtimalle de İmre ve Esme arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak Devran. Önümüzdeki bölümlerde bu konuda Devran'ı zorlu bir süreç bekliyor. Bakalım arkadaşlar İmre'yi mi tercih edecek yoksa Esme'yi mi göreceğiz? Sizler arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.